Hem güzel, hem komik, hem yetenekli, hem de çok enerjik. Ekranların ve sinemanın beğenilen isimlerinden Seda Bakan'ın kariyerine yön veren projeleri ve Seda Bakan'ın bilinmeyenlerini sizler için araştırdık.
Eda karakteriyle dikkat çekti.
Amirim, gece cesedi bulunan kız. Kimliği tespit edildi, adı Gülin Taşçı.
Kardeş Payı dizisinde Feyza karakteriyle çok güldürdü.
Oh, ana kucağından bile sıcak. Teşekkür ederim ısıtıcı.
Arif ve iki yüz on altının pembe şekeri oldu. Büyük beğeni topladı.
Çalsın artık durmadan çalsın sazlar.
Zeytin Ağacı projesinde Leylak karakteriyle ilgi topladı.
Ayrıca bunun seninle ne ilgisi var? Tabii ki ben böyle olduğum için var.
Başarılı oyunculuğuyla çok sevilen, güzel sesiyle büyüleyen, renkli kişiliğiyle kendisine hayran bırakan Seda Bakan'ın portresi. bin dokuz yüz seksen beş yılında Kocaeli'nde dünyaya gelen Seda Bakan, bir eğitim merkezinde oyunculuk eğitimi almasının ardından iki bin yedi yılında şarkıcı Doğuş'la başrolü paylaştığı Sana Mecburum dizisiyle oyunculuğa ilk adımını attı.
Bana en çok kız arkadaşım olup olmadığını sorarlar. Ne zaman evleneceğimi merak ederler. İstersen bunları sana cevaplayayım.
Bir günün değeri bin yıla bedel. Sevgimin değeri bir ömre bedel.
Güzel oyuncu ardından iki bin sekiz yılında dönemin sevilen dizisi Adanalı'da konuk oyuncu olarak yer aldı.
Yalnız doktor hanım, benim biraz kafam karıştı.
Hı.
Ya bir şeyi tam olarak anlayamadım. Siz şimdi Esnaf'tan doğma büyüme Adanalısınız öyle mi?
Evet. Esrah'tan doğma büyüme Adanalıyım Yavuz Bey.
Seda Bakan iki bin on yılında ekranlarda adeta fırtınalar estiren Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi dizisine Eda karakteriyle dahil oldu. Güzel oyuncu canlandırdığı bu rolle dikkat çekmeye başladı.
Amirim, gece cesedi bulunan kız. Kimliği tespit edildi, adı Gülin Taşçı.
Üniversite öğrencisiymiş.
Boşta kim var?
Selim var bir tek. Akbaba ile Hayalet Adli Tıp'ta, Harun da sorguda hala.
Başarılı oyuncu dizinin devam niteliğinde olan Behzat Ç. Seni Kalbime Gömdüm ve Behzat Ç. Ankara Yanıyor filmleriyle beyaz perdede boy gösterdi.
Şey, pardon, Memduh Bey hakkında birçok şikayet olmuş ama hepsinde de kovuşturmaya yer olmadığına karar verilmiş. Ayrıca Coşkun Bey'i de araştırdım. O da tapu kadastrodan emekli olmuş görünüyor. Ayrıca adliyedeki dosyaları Memduh Karapınar'la aynı davaları içeriyor. Amirim,
Şu Bakkallıoğlu'nun dosyasını versene kızım.
dönüyor musunuz yoksa?
Yok, bakacağım sadece.
Buyurun. Nereye amirim?
İlker'e.
Behzat amirim eskiden cinayet büro amiriydi. Ulrike Hanım da Alman polis teşkilatından Hans Pausch'un cinayeti için gözlemci olarak geldi.
iki bin on dört yılında Gürgen Öz'ün başrolünde yer aldığı Zaman Makinesi bin dokuz yüz yetmiş üç filminde Yasemin karakterini canlandıran Seda Bakan hem güzelliğiyle hem de başarılı oyunculuğuyla büyük beğeni topladı.
Allah'ım harika bir şey bu.
Beğendin mi gerçekten?
Beğenmek ne kelime. Bayıldım. Sözlerini de sen mi yazdın?
Evet.
İnanmıyorum.
Seda Bakan yer aldığı diğer projelerde elde ettiği başarıyı Kardeş Payı dizisinde canlandırdığı Feyza karakteriyle zirveye taşıdı.
Senin o devasa alnını iki daire karşılığı arsa olarak veriyoruz desek ancak o zaman kuyruk olur abicim. O da müteahhit kuyruğu.
Kredi kartında biriken sürpriz para gibiyim. Zamansız mutluluğum ben. Çok kıymetliyim, çok.
İlk defa bir komedi dizisinde yer alan Seda Bakan'ın canlandırdığı Feyza karakterinin replikleri dizinin bitişinden uzun süre geçmesine rağmen hala hafızalarda.
Oh, ana kucağından bile sıcak. Teşekkür ederim ısıtıcı. Teşekkür ederim sana.
Artık adından sıkça söz ettirmeye başlayan Seda Bakan, iki bin on beş yılında başrolü Cengiz Bozkurt ve Erkan Kolçak Köstendil'le paylaştığı Kara Bela filminde Burcu karakterine hayat verdi.
O vakte kadar giderler belki.
Görünmediğini falan mı zannediyor acaba?
Versene ehliyet ruhsatı.
Banka soymuş adamlarız. Yakalanırız.
Ne bankası?
Güven. Her şeyin farkındalar.
Var sen söyledin abi şimdi banka soyduk diye.
Ne var oğlum? Torpido gözünü açsa zaten silahı bulacak, yine anlayacak adam zaten.
Güzel oyuncu filmdeki caz performansıyla müzikteki başarısını da gösterdi.
Crazy in love with you, oh you're my baby. So why do I feel blue? You make me crazy when you say
Out all night, I feel so lonely. When I'm alone at night, when you're away, I cry myself to sleep. I close my eyes, I see you. In my dreams, you make me crazy.
iki bin on altı yılında Kadir Doğulu ve Mustafa Üstündağ'la başrolü paylaştığı Bana Sevmeyi Anlat dizisiyle ilk defa dram rolünde izledik Seda Bakan'ı.
Senden istediğim, bu arada sen dememde problem yoktur umarım.
Yo, rica ederim.
Senden istediğim onları idare etmen.
Elimden geleni yaparım.
Ee, sen neler yapıyorsun?
Ben... Ben burada Büro Kafra okudum. Yani ofis yönetimi. Şimdi de belediyenin ücretsiz İspanyolca kurslarına gidiyorum. Ücretsiz ama devam zorunluluğu var.
Ardından Cem Yılmaz'ın sevilen filmi Arif ve iki yüz on altı filminde Pembe Şeker karakteriyle çıktı sinema severlerin karşısına. Başarılı oyuncu filmde söylediği şarkıyla büyük beğeni topladı.
Artık inandım ben şansıma. Seni çıkardı karşıma. Deli gibi aşığım ben sana. Sen bir yana, bu dünya bir yana. Sen bir yana, bu dünya bir yana.
Seda Bakan iki bin on sekiz yılında Murat Boz'la başrolü paylaştığı Öldür Beni Sevgilim isimli romantik komedi filminde de yer aldı.
Okan! Okan! Bak hizmetçim değilim ben senin. Banyodan çıktıktan sonra şu ıslak zemini kurulamayı öğren artık ya.
Islak zemin o Demetciğim, adı üstünde. Sen de bunu öğren canım.
Allah'ım bana sabır ver ya. Sen prize de elektrikçi çağırmadın değil mi?
Ben halledeceğim onu ya.
Bir aydır halledeceksin. Her şeyimiz eksik, her şeyimiz yarım, her şeyimiz bir şey ya.
Güzel oyuncu Taner Ölmez'in başrolünde yer aldığı Mucize Doktor dizisine Ferda Erinç karakteriyle dahil oldu.
Babamı sen getirip götür.
Aslan hocam. Süper, harika, süper.
Tam o kadar sevinme. Seninle meselem bitmiş değil. Sadece orta yolu bulmaya çalışıyorum. Ve bir şartım var. Sen taşıyacaksın, ben tedavisini yürüteceğim. Tamam mı?
Fikir versem?
Ben fikrini sorarsam.
iki bin yirmi iki yılında büyük ses getiren oyuncu kadrosunda Tuğba Büyüküstün, Boncuk Yılmaz, Murat Boz ve Rıza Kocaoğlu gibi başarılı isimlerin yer aldığı Zeytin Ağacı projesinde Leyla karakterini canlandırdı.
Ben artık inanmaya başladım biliyor musunuz? Yani bazı şeyleri geçmişten bugüne taşıdığımıza.
Başına ne gelirse gelsin neşesinden hiçbir şey kaybetmeyen Leyla karakterini izleyici çok sevdi.
Bir road trip patlamaz mı bize?
Yok Leyloş, bu sefer yollara düşmeyeceğiz. Bu sefer sal gitsin de demiyoruz. Bu sefer durmayı becereceğiz.
Düğünümde de yoktun. Hamileliklerimde de yoktun. Hayatımın hiçbir yerinde yoktun.
Seda Bakan iki bin yirmi dört yılında Gelin Takımı ve Takıntılar isimli filmlerde başarılı oyunculuğuyla büyük beğeni topladı.
Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. Bekarlığa vedanın hakkını veriyor muyuz o zaman? Veriyoruz. Ah, düşünün, beş duyunuzdan birisi yok.
Güzel oyuncu aynı yıl yakın arkadaşı Hadise ile başrolü paylaştığı Esas Olan projesinde Selma karakterine hayat verdi.
Asla az eğitimli bir erkekle çıkamam ben.
Kendini yetiştirmiş. Akademik bir başarısı yok ama çoğu şeyde yetkin. Ne dersin?
Size hayatta başarılarıma ben ilgilenmiyorum. Ceren ne oldu? İyi misin?
Bana ne oldu mu? Bu oldu.
Gelelim Seda Bakan'ın özel hayatına. Güzel oyuncu iki bin on dört yılında Ali Erel'le çok eğlenceli bir düğünle dünya evine girdi.
Bir sakin, nefessiz kaldık galiba.
Seda Bakan, Show T V'ye verdiği röportajda o renkli gecenin detaylarını böyle anlatmıştı.
Düğünüm o kadar uzun sürdü ve bitmedi ki artık beşte falan herkesi böyle görmek istemiyordum. O anı yaşamak istemiyorum.
Çiftin iki bin on dokuz yılında ilk çocukları Leyla, ardından iki bin yirmi iki yılında ikinci kızları Ela dünyaya geldi. Seda Bakan'ın sesi de çok güzel. Güzel oyuncu yer aldığı projelerde seslendirdiği şarkılarla büyük beğeni toplamıştı.
Şimdi başka bahar, gönül gün ışığı gördü. Şimdi
Kadar kalp kendine döndü.
Seda Bakan'ın ilginç bir lakabı da var. Başarılı oyuncu bu lakabın hikayesini de Show T V'ye özel verdiği röportajda anlatmıştı.
İlk sana iki tane kelime söyleyeceğim.
Evet.
İlk aklıma geleni.
Tamam.
Biri kurşun kalem.
Evet.
Ne anlamı?
Kayınvalidem beni ilk gördüğünde demişti. Kurşun kalem. Benim de çok hoşuma gitmişti. Val, kurşun kalem.
Mesela kurşun kalem çok enteresan. Sence açılımı ne bunun?
Sence ne? Yoksa ben anlamadım mı?
<laughs> Hayır, soruyorum.
<laughs>
<laughs> Niye, güzel bir şeydir yani.
Değil mi? Başka bir şey söylemiş de ben anlamamışım falan.
<laughs> Yok yok, güzel bir şey.
Ya çok, değil mi? Güzel. Evet. Yani öyle. Herhalde beni ilk gördüğünde kurşun kaleme benzetti.
Başarılı oyunculuğu, güzel sesi, renkli kişiliği ve dikkat çekici güzelliğiyle büyüleyen Seda Bakan, ünlüler dünyasının parlak isimlerinden biri. Onu ekranlarda ve sinemada izlemek büyük keyif.
Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider.